Merhaba arkadaşlar. Bugün size Golden Freddy'nin gizemini tamamen ama tamamen çözeceğim. Ee, ama hmm, söyleyeyim size, e, Golden Freddy'nin gizemini çözdükten sonra e, bir de Springtrap'ın gizemini çözeceğim zannedebilirsiniz ama Springtrap'ın gizemini başka bir videoda çözeceğim. Belki bu videonun e, sonra bundan sonra belki çekerim. Bilmiyorum. E, hemen başlayalım. Arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki kukla, ruh veya Puppet isimli bilinen e, robotumuz, yani animatronik ya da robot bilmiyorum, animatronik, animatronik sayılmıyor. E, hepiniz biliyorsunuz ki e, kukla, yani bildiğiniz hamurdan, kumaştan yapılmış bir kukla. Ama Puppet'ın içinde hamurdan da kumaştan da yapılsa bir anne var. Puppet'ın içinde bir anne var. Ama arkadaşlar diyorsunuz ki anne çocuğunu, yani Golden Freddy'yi kaybettikten sonra ağladıysa ağlaması nasıl maskeye geçiyor dersiniz. Ee, annesi ağlayınca tabii ki de hmm, Puppet kostümünün içinde ağladı falan yok. Ee, tabii ki arkadaşlar anne e, It's Been So Long şarkısının klibini izlerseniz orada biliyoruz ki annesi telefonla konuşurken çocuğu kaçıyor. Animatroniklerin şarkı söylediği hani böyle la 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 falan yapıyorlar ya arkadaşlar. Onların olduğu yere gidiyor. Odaya. Dö- diğer dört çocukla beraber veya beş çocuk bilmiyorum. Altı olabilir ama yok beş ya. Dört çocukla beraber <laughs> falan diye dans ediyorlar. Ama robotlar bitti. Purple Man geldi. Başımızın belası tabii ki de. Ee, Golden Freddy'yi kullanan. Yani arkadaşlar, yani en eski oyunumuz Five Nights at Freddy's iki bin, bin dokuz yüz seksen yedi yılında, yani bin dokuz yüz seksen yedi yılından bin dokuz yüz doksan üç yılının arasında Golden Freddy'nin kostümü kullanıldı. Ee, bin dokuz yüz doksan üç ve bin dokuz yüz seksen yedi F NAF bir ve F NAF ikinin arasındaki yıllarda Golden Freddy'nin kostümü Purple Man tarafından alındı ve kullanıldı. Go, e, biliyorsunuz ki arkadaşlar It's Been So Long, yani e, bilmem ne işte adını Türkçesini bilmem. It's Been So Long'un klibine bakarsak Purple Man e, Golden Freddy kostümünde çocuklara pasta dağıtmaya gidiyor. Çocuklar onun peşinden gidiyor, gidiyor, gidiyor ama Purple Man ona pastaları vermiyor. Onları öldürücü odaya çekmek için tabii ki de pasta veriyormuş gibi yapıyor. Ama tabii ki yani Puppet dedim. Puppet başka bir muamma zaten. Puppet'ın hikayesini bu, bundan sonraki videoda ya da Springtrap'ın gizeminden önce söylerim ya da Springtrap'ın gizeminin gizeminden sonra bilmiyorum. Arkadaşlar biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Tatlı ayıcık sar saldırdı bize. Hiçbir şey olmaz. Oyun o diyoruz ama belalı, belalı, belalı. Ne yapacağız? Belalı. Tatlı ayıcık, tatlı ayıcıklarla oynayacağım oley falan diyen küçük çocuklarımız varsa oynamasın valla. Ya başlarına bela yani. Korkarsa yani bizim arkadaşım var Halis diye. Onun kardeşi Poyraz gibi olmasınlar. Freddy'den çok korkuyor. Özellikle Golden Freddy ve Freddy. Onlardan çok korkuyor. Valla küçük arkadaşlarımız oynarsa onu Poyraz gibi olur. Çok korkuyor. Rüyasına giriyor. Ama biz de onu artık göstermiyoruz. Ee, bazı küçük arkadaşlarımız yani dört yaşında, beş yaşında ya veya üç yaşında. üç yaşında olmaz ya. Hmm. E, dört yaşında veya beş yaşında küçüklerimiz için Five Nights at Freddy'si göstermiyoruz arkadaşlar. Gösterirseniz ne olur? Onu size başka bir videoda göstereceğim. Ee, yemin billah arkadaşlar, e, Golden Freddy'nin gizemini bir kişi çözmüştü. Ama ben onun gerçek gizemini çözmek için buradayım. Biliyoruz ki arkadaşlar Golden Freddy, Golden Freddy ile Springtrap kullanılmamak için bir köşeye atılmıştı depoya. Ama hepiniz biliyorsunuz F NAF üçte Golden Freddy yok. Ya Night üçte belirir ya da Night beşte şuradan kapıya bakarken Springtrap oraya geldim diye bakarken şurada ver, belirebiliyor. Ve ee, ya saldırıyor ya da anında kayboluyor. Onun için hemen fotoğrafınızı çekmek çekmek gerekiyor. Ama kesin saldırıyordur. Çünkü Golden Freddy saldırmadan durmaz. Biliyorsunuz ki onun anası yani Puppet e, anası daha doğrusu hmm, biliyorsunuz ki şey oluyor. Emrediyor. Pardon arkadaşlar, şimdi video e, video video şey olmasın diye hemen şuradan galeriden birkaç şey sileceğim. Sonra devam edeceğim, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Birkaç şey sildim. Ve e, muamma şahıslarımıza devam ediyoruz. Biliyoruz ki arkadaşlar Golden Freddy FNAF birde şuradaki posteri, posteri belirdiğinde bizim yanımıza ışınlanarak geliyor. Ve ist, ist, pardon söyleyemedim. It's me falan oluyor ya. O zaman Golden Freddy gelmiş demektir. Ee, Night birde zaten nadir. Nadir yani. Ya yani yani birinci gecede dodge'lar birazcık um, hepiniz biliyorsunuz ki Golden Freddy ile Springtrap kullanılma kullanılmamak için atılmış. Arkadaşlar, Puppet'ın bir anne olduğu iddiası, bakın. Ya bunu niye açtık biz ya? Bunu niye açtık şimdi? Hmm, biliyoruz ki Golden Freddy şeklinde miniş ve pony boyamak çok zordur. Neyse şimdi ona kafayı takmayalım. Arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki Golden Freddy Freddy ile akraba gibi. Çok da benziyorlar zaten. Ee, sadece Golden Freddy Freddy'nin altı renginde olan, göz olmayan gerizekalı fıttır gülah kafalı bir patates. Ama Golden Freddy, Golden Freddy zaten e, biliyoruz ki e, Springtrap gibi fıttır gülah kafalı patates ama e, biliyoruz ki Golden Freddy yani Fredbear aynı zamanda Springtrap yani Golden Bonnie eskiden çok ama çok iyi kankalardı. Ama onun bozulmasının nedeni Puppet, Puppet tabii ki de e, Puppet tabii ki de şahıs çocuğu yani Golden Freddy'yi e, o gerizekalı patates şahısı e, Springtrap'ın yanında görmek istemiyordu. Onları ayırdı ve kankaları kankalıkları bitti. Ama e, Golden Freddy harekete geçtiğinde Springtrap yoktu. Springtrap'ı Puppet ay ne güzel tavşansın sen diye şaka yaparak öldürmüş. Çünkü e, Springtrap gibi fıtırgıyla kafalı patates ya da öyle bir şahısı e, kendi çocuğunun yanında görmemek için onu öldürmüştür ve Golden Freddy onu görmesin diye öldürmüştür.
Sonra Golden Freddy annesinin en iyi arkadaşını öldürdüğü için Five Nights at Freddy's ofis, ofis diyorum ya. Tövbe estağfurullah. Ee, en iyi arkadaşını öldürdüğü için Puppet yani anasından kaçmak için çabalamıştır. Ama kaçamamıştır. Çünkü bizim ofisimiz kilitli. Ah, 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 ah. Ofisi kilitledik, o yüzden kaçamadı. Za za bu ha ha. Neyse. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bunun e, Golden Freddy'nin gizemleri Part ikide gelecek. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Burada arkadaşlar açıklama kısmında e, Golden Freddy hakkında siz de böyle bilgiler vermek istiyorsanız yazacağım. Bay bay.